Herkese merhaba. 2025 YKS sonuçları açıklandı ve tercih dönemi başladı. Hukuk Fakültesi ve hatta Pamukkale Üniversitesi Hukuk Fakültesi tercihi yapmak isteyen arkadaşlarım için sizlerden gelen soruları değerli arkadaşlarım İlayda ve Bayram'la birlikte cevaplayacağız. Merhaba arkadaşlar. Fakültemizde devam zorunluluğu var mı ve ders geçme sistemi nasıl?
Fakültemize devam zorunluluğu yönetmelik gereğince bulunmakta. Ancak bazı akademisyenlerimiz kendince esnetebiliyor. Bu şekilde devam edebilirsiniz yani.
E, Öncelikle derslerimiz yıllık olarak işleniyor. E, Bu yüzden sınıf geçme değil, ders geçme sistemi bulunuyor bizde. E, Bu durumda da bir dersten kaldığınızda sınıf tekrar yapmış olmuyorsunuz. Alttan aldığınız dersleri vermeniz gerekiyor. E, Çan sistemi bulunmuyor bizde ama bütlerimiz mevcut. E, Şartlı geçiş notumuz da 50, direkt geçiş notumuz 60.
Kampüs olanakları nasıl?
E, Kampüsümüz şehrin merkezinde oldukça yeşil bir alanda bulunuyor. E, oturabileceğimiz bolca çim alan, e, kampüsün hemen 5 dakika uzaklığında e, kafeler bölgesi var. Yani istediğimiz her şeye çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz.
E, Kampüs içinde kafeteryalar vesaire imkanlar var mı?
Var, okulun kendi tesisleri var. Orada oldukça e, uygun ücrete yemek yiyebilirsiniz. İçecekleri de oldukça güzel. Toy Kafe'nin limonatası kesinlikle favorim.
Yemekhanelerle ilgili ne söylemek istersin?
Ee, yemekhaneler için de önceden rezervasyon yaptırmamız gerekiyor ama yemekler konusunda şu ana kadar hiçbir sıkıntı çektiğimi hatırlamıyorum. E, Zaten tek bir yemekhanemiz yok, birkaç yemekhanemiz var. E, O an kampüsün neresinde bulunuyorsanız size yakın yemekhaneden çok rahat bir şekilde yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Peki Bayram kampüsün merkeze uzaklığı veya iletişim imkanları nasıl?
Kampüsün merkeze uzaklığı gayet yakın bir merkezi. Ya Zaten Denizli merkezine yakın bir kampüsümüz var. Otogardan yaklaşık 20-25 dakika civarında otobüsle geliş var. Ek olarak kampüsün, içeri, kampüsün içerisinden Deniz Belediyesi otobüsleri e, kalkış yapıyor ve son durakları var. Bu anlamda gayet ulaşım açısından da kolaylık sağlıyor ve yakınlarda gayet AVM'ler olsun ve e, ihtiyacınızı karşılayabilecek çok fazla kafeler var.
Peki yurt imkanları nasıl? Öğrenciler için yeterli sayıda yurtlar var mı?
Yurt imkanları, e, kız yurtları kız yurtları zaten kampüsün içerisinde. Kızlar için herhangi bir sıkıntı yok. Ulaşım için e, direkt kampüsün içinde hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Ancak erkek yurtları biraz uzakta. Bir tanesi yürüme mesafesinde olmasına rağmen diğerleri e, belediye otobüslerinin e, yardımıyla gelip gidebiliyorlar. Onların da mesafesi bir tanesinin 5-10 dakika, diğeri ise yaklaşık 20 dakikaya bulabiliyor. Bu konu sıkıntısı, ulaşım sıkıntısı herhangi bir yurt e, sıkıntısı yaşamayacaksınız.
Peki e, yurt dışında başka barınma imkanları var mıdır Denizli'de?
E, kampüs dışında oldukça fazla özel yurtlar ve e, apart evler bulunmakta. Yaklaşık 10-15 dakika en fazla yürüme mesafesinde oldukça uygun fiyata konaklayabilirsiniz. Yani diğer şehirlere göre oldukça ucuz olduğunu söyleyebilirim.
Hmm, Kütüphane imkanları ve çalışma salonlarıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Üniversitemizin kampüsünde rektörlükte bulunan kütüphanemiz 24 saat açık. E, İstediğiniz zaman gidip e, çalışabiliyorsunuz ve gayet geniş çalışma alanları bulabiliyorsunuz. Ancak final ve e, vize zamanlarında birazcık yoğunluk oluştuğundan bazen yer bulamayabilirsiniz.
Hukuk Fakültesi'nin kendine özel bir e, çalışma alanı var mı?
Fakültemizin bulunduğu binada e, hukuk fakültesine ait bir çalışma salonu bulunmakta. Ancak dediğimiz gibi vize ve final dönemlerinde bunlar bize yeterli gelmiyor. O yüzden hepimiz kütüphanede oluyoruz.
Peki kütüphanede yeterli kaynaklar var mı?
Ya açıkçası çok yeterli olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama umarım en kısa zamanda çözülür.
E, akademik kadro ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Her alanda hocamız bulunuyor. Akademik kadromuz gayet yeterli.
E, hocalarımızla iletişimimizde de hiçbir sorun yaşamıyoruz. Hatta şu an bu video çekerken de Kaan hocamız bizimle birlikte. E, maillerimize dönüş konusunda ya da birebir konuşma, soru sorma konusunda hiçbir zorluğumuz yok. Aksine gayet bizimle aile gibiler.
Kampüsümüzdeki spor olanakları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Üniversitemizde spor olanakları olarak aklınıza gelebilecek her alanda aktivite ve kurslar mevcut. Bunlardan öğrenci indirimiyle de yararlanabiliyorsunuz.
Peki İlayda topluluklarla ilgili ne söylemek istersin? Yeteri kadar topluluk var mı? Bu topluluklar aktif mi?
E, açıkçası üniversitemizin topluluklarının çok aktif olduğunu söyleyebilirim. Zaten şu an bunu da bir topluluk kanalından izliyorsunuz. E, topluluklar olarak en çok övündüğümüz konulardan bir tanesi de bu. Çevredeki kıyaslanabileceğimiz üniversitelere göre e, topluluklar konusunda gerçekten farklı öndeyiz. E, bahar şenlikleri olsun, back to school'lar olsun oldukça fazla topluluğun katılımıyla beraber etkinlikler yapıyoruz. E, akademik etkinliklere de aynı şekilde yoğunlaşıyoruz. Hocalarımızla beraber işbirliği yaparak e, öğrencilere faydalı olmaya amaçlıyoruz. E, Sizler de üniversitemizi tercih edip geldiğinizde topluluklara mutlaka kayıt olun. Hatta Çağın Hukukçuları Topluluğu'na hepinizi bekliyoruz.